Arkadaşlar merhaba. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Bugün Karcher'ın cam temizleme cihazını almadan önce çok fazla inceleme videosu aradım. Bir tane yabancı bir Hintli bir adamın bir incelemesini buldum. Yardımcı oldu ama ben bir de Türkçe olarak merak edenler, almayı düşünenler için bir video hazırlamak istedim. Şimdi paketimizi açtıktan sonra beraber benim kirli camlarımda bir uygulama yapacağız. Cam silme konusunda çok bilgili ya da başarılı değilim. Zaten havalar da kötü gidiyordu, işte kış geldi filan böyle. Çok fazla camlarla ilgilenmedim. Bana pratik bir ürün gerekiyordu. Çünkü çok, yani bilmiyorum silmeyi de çok fazla zaten istemiyorum da <laughs> açıkçası. O yüzden bu ürünün benim bayağı bir işimi göreceğini düşünüyorum. Sizinle birlikte deneyelim. Karcher'ın cam silme makinesi içinden neler çıkıyor? Bir tane şöyle bir sanırım şunun yok, bunun değil. Şurada bakalım. Şu süngeri silmek için. Bu makineye takılacak olan başlığı. Bu makine, bu 10. yıl özel üretimde değil mi bunun adı? İlker. Başka ne çıkıyor içinden? Şöyle kitapçığı. Sabun göndermişler hediye. Şu şekilde iki tane başlık çıkıyor içinden. Bir tanesi dar alanlar için. Bir tanesi de şöyle büyük alanlar için. Şu şekilde uçları. Şu da püskürtme ve köpürtmek için gönderdikleri parça. Ve bu cırt cırtlı bir parça. Bu şöyle şuraya takılıyormuş. Tek elimle tabii çok zor göstermek. Şu da bu şekilde bir şey. Şu resminde zaten gösteriyor. Birazdan da uygulamalı olarak bunu sizlere göstereceğim. Ben cihazı şarja taktım. Biraz şarj olsun. İçinde hiç şarjı var mıydı bilmiyorum. Sonra şu büyük başlığı takacağız. Birazcık dolduktan sonra. Bugün tabii ki bütün camları silemeyeceğim. Çünkü hava gördüğünüz gibi <laughs> yağmurlu ve kapalı. O yüzden sadece denemelik sizin için balkon kapısını sileceğiz. Ondan sonra artık başka gün ben güzelce camlarımı temizleyebilirim.
Şimdi arkadaşlar ben vermiş oldukları deterjanı bunun içine koydum. Şuradaki max işaretine kadar da su doldurmamı yazıyordu kağıtta. Onu yaptık. Şimdi böyle sıkıyoruz ve şununla çok kolay olacak gibi. Ama biraz sallayınca şey akıyor. Şöyle yapayım bari. Şimdi ben şöyle yarıya kadar yapayım ki çekmemiz rahat olsun hemen size göstermek için. Dur aşkım. Şimdi biz birazcık şarj ettik hemen denemek için. Şu büyük başlığı takacağım. Yanlarında şöyle iki tane yeri var. Bunları çıkartmak için de böyle basılı tutuyorsunuz ve çekiyorsunuz. Kilik yaptığı zaman oturmuş oluyor. Şimdi ben <laughs> deniyorum bakalım. Ay, İnanılmaz pratik bir şey. Tam benlik. Ne akma ne damlama. Böyle normal çek pas kullandığımızda daha zor oluyor her şey. Çok beğendim. Sanıyorum benim için çok kullanışlı ve pratik bir şey olacak. Çünkü çek pasla yaparken altına damlıyor, yerleri hep akıyor. Ama burada şurada bir tankı var. Bütün çektiği suyu da buraya dolduruyor. Sonra kapağı bunu çıkartıp tankı boşaltabiliyorsunuz. Bu şekilde sanıyorum artık camlarımız <laughs> pırıl pırıl olacak. <laughs> Bundan sonra bir de şey almayı düşünüyorum. Karcher'ın gene buharlı bir pratik yer silme cihazı var. Onun da inceleme videosunu sizin için çekmek istiyorum. Belki almayı düşünenler vardır. Benim için tabii ki buraya geldiğimizde pratik temizlik çözümleri şart oldu. Çok aşırı titiz olanlar sevmeyebilir. Camda biraz böyle hafif bir nasıl diyeyim, ıslaklıkta değil de böyle bir çizgi gibi aşağıya doğru çektiğiniz için arada olabiliyor. Baştan sona kadar yapmanız lazım. Başladığınız yerden dümdüz aşağı doğru indirmeniz lazım. O zaman hiçbir leke bırakmıyor. Ama gene de tabii aşırı titiz olanlar için görünebilir. Bilemiyorum onu. Benim için pratik bir çözüm gerekiyordu camları <laughs> temizlemek için. O da Karcher oldu. Bu konuda gayet başarılı bence. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı lütfen unutmayın. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.